Evet dostlar, bugün Bandırma'dayız. Ee, Erdek Kapıdağ Yarımadası'ndayız şu anda. Ee, Kirazlı Manastırı var. Oraya doğru doğa yürüyüşü yapacağız. Sonrasında seyir terası var. Oraya gideceğiz. Ondan sonra da balık tutmayı deneyeceğiz. Ee, istavrit yakalayacağız. Eğer yakalayabilirsek, denk gelirse. Ee, hem doğa yürüyüşü hem balık. Hepsi bir arada. Emin Irmak hocamla beraberiz. Haydi başlayalım.
Karıştırmayalım.
Dayı sizin köy nereli? Sizin şive biraz değişik.
Ee, biz Selanik Macarıyız.
Selanik.
Macır yani.
Güzel yere gelmişsiniz ama.
Ya işte Atatürk hemşeri olduğu için bizim dedelerimize çok terör rastlanmış. Beş sene bu Balıkesir'de istediğiniz yerde demiş konaklayın.
Aa, güzel.
Neresini beğenirseniz o zaman he, biz şeyle gelmişik.
Oraya şey çökün.
Buradaki Rumlar gitmiş işte oraya. Bizim dedelerimiz Selanik'ten buraya gelmişler. Hani e, Kurtuluş Savaşı olduktan sonra muhabere mi ne diyorlar? Ha, o, o şey üzerinde bizim dedelerimiz gelmiş.
Hmm. Evet. İsim neydi dayı senin?
Ali.
Ali. Benim de Fatih.
Emin abi benim.
Emin.
Çok güzel yerler ama ya.
Güzel.
Güzel ha. Şimdi bizim ovaya ineceksiniz yemyeşil soğan. O yukarıdan böyle yemyeşil gözüküyor.
Şimdi o taraftan da geçeriz ya.
He.
O şey var ya, soğanı meşhur olan yer değil mi?
Aha.
Tamam.
Soğan da var.
Kırmızı soğan. Ama balıkla yeniliyoruz.
Kırmızı soğan.
Yemeğe memeye girmiyoruz.
Hmm.
Balık yani.
Balık. Şimdi kiraz. Çok kiraz zamanı.
Oo.
Ha, kiraz var. Şimdi ben bir arkadaşın yanına gidiyorum yoksa böyle aşağı inseydik bahçeye götürürdük yani.
Olsun, biz de gezmeye çıktık zaten.
Olsun sıkıntı yok. Gezmeye geldik.
Tamam.
Biz de hadi manastır var dediler. Manastırı görelim dedik.
Tamam.
Tamamdır.
Tamam abi. Ali abi hadi görüşürüz. Şey olarak bayağı büyükmüş ama.
Çok. Evet, Kirazlı Manastırı'na geldik. Tam karşıda ama bayağı da yıkılmış. Zarar görmüş. Yine de güzel ama bak.
Ya güzel şeyleri duruyor. Duvarları duruyor en azından da.
Şey ya. Yani bu köprünün daha sonra tarih ortaya buraya nasıl Padişah nasıl geçti? Dış duvar çok büyük.
Ben bu kadar beklemiyordum abi.
İçerisi ufak.
Baksana birader. Aynen. Evet Emin'cim, nasıl manastır?
Manastır harika.
Çok güzel.
Yani e, Rum döneminde yapılmış. Yani Kurtuluş Savaşı'ndan çok çok önce. E, Rumların yaptığı, yani yapı olarak inanılmaz bir şey. Çünkü kale gibi etrafı çevrelenmiş. Ortaya manastır konulmuş. Tabii şey ilk baştaki halini çok koruyamamış. Çünkü defineci arkadaşlar e, bayağı bir kazıp harap etmişler. Duvarları da kazmışlar, yıkmışlar.
Aynen bak.
En sonda e, şöyle bir ağacın alt tarafından girişi bulmuşlar. E, girişi de e, yapanlar acayip bir taş duvar örme işi yapmışlar. Yani bayağı sağlam, o yıllardan bu yıllara kadar ağacın da ağırlığıyla birlikte kesinlikle çökmemiş. E, bayağı şu an gördüğüm kadarıyla bir dört beş metrelik sırık
Sonu yok.
aşağıya kadar gidiyor. Aşağıdan sonra da e, siz belki kamerada çok göremiyorsunuz ama hem sol tarafa hem de sağ tarafa alt taraftan girişler var bak.
Girişler mi?
Fatih Hocam bir bak.
Hmm.
Şuradan belli oluyor. E, kamerada belki çıkar çıkmaz da şuradan belli oluyor bak.
Ha, giriş orada.
Sol tarafa da giriş var. Sağ tarafa da giriş var. E, yani bayağı ağaçlarla güçlendirmişler Fatih Hocam.
Hmm.
Yani şey çökmesin diye ağaç katmışlar araya bak.
Evet, şu gördüğümüz alanda e, manastırın iç kısmı. Yıkılmış tabii ama tam iç kısmı burası.
Devam ediyor. Ee, duvar devam ediyor bak.
Aynen.
Yani manastırın alt tarafında asıl manastır alt taraf.
Doğru doğru.
Yani sadece çökmüş. Duvar da devam ediyor. Buradan aynen böyle giriyorsun. Buradaki boşluk da görüyorsun. Bak altı bomboş.
Ha evet.
Hala da.
Evet evet doğru.
Altı bomboş. Yani buradan e, manastırın bir alt tarafı da varmış. Aynı şekilde yan tarafta.
Zaten aynen burası merdiven dediğimiz bölge burası bak. Merdiven dediğim gibi aşağı iniyor.
Aynen. Buradan aşağıya giriyor. Alt kata iniyor. Bir de o burnun oradan alt tarafa giriyor.
Vay be.
Diğer taraflarda da gözetleme kulesi gibi varmış. Belli yani.
Evet, manastır çok güzel bir yerdi. Öncelikle onu söyleyeyim. Ee, Kapıdağ Yarımadası'nda o yüksek dağların tam ortasında bir bölgede. Yer olarak çok güzel. Doğa olarak çok güzel. Hemen yanında zaten dere akıyor. Su da var. Çok güzel bir noktada.
Evet, yangın gözetleme kulesine geldik. Ee, önce Kirazlı Manastırı'na gitmiştik. Ee, manastırı gezdik. Şimdi de e, yangın gözetleme kulesine geldik. Ancak yerinde yok. Ee, yanmış. Yani buraya gelmenize gerek yok artık. Burada bir şey kalmamış. Evet, yürüyüş esnasında e, kekik gördüm. E, biraz toplayalım. Çok da güzel kokuyor. Kapıdağ keki. Evet Emin Hoca.
Evet.
Ee, Kapıdağ manzarasında şöyle denize nazır
Bir uskumru yiyelim.
bir karnımızı doyuralım değil mi artık?
Aynen.
Zamanı geldi.
Zamanı geldi ya. Sabahtan beri hem yürüyüş.
Evet, yürüyüşü bitirdik. Şimdi ee, biraz balık yiyeceğiz. Sonra da balık mı tutacağız?
Aynen. Sonra da istavrite.
Nasip olursa, kısmet olursa bakalım.
Hava tam istavrit havası.
Devam.
Şimdi vurduğu zaman hissediyorsun zaten de. Bakalım geliyorsa.
Evet, hadi bakalım. Sıra balıkta. E, bidonumuzu doldurabilecek miyiz Emin Hoca?
İnşallah dolduracağız nasibimiz varsa.
Hadi bire bismillah.
Nasibimizdeyse dolduracağız. Şimdi yakından kayalık ya.
Hmm.
Çok yakına geldiği zaman bak şimdi nasıl şey yaptığımı anlatacağım.
Uçuyor bak.
Yok yok. Ha, o karınca bu. Kiloluk. Fatih kiloluk.
Gördüm he orada.
Kiloluk kiloluk. Ulan hemen buraya dalış planlıyoruz o zaman Fatih Hocam. Oo Fatih.
Hadi bak. Oo. Abi iki, dört, A, <laughs>
Of iki, dört, altı, yedi tane. yedi tane.
Helalim var be.
<laughs>
yedi tane. Bu hepsine gelmiş ha. Hiç boş yok. Maşallah.
Aha düştü.
Dur.
Yapacak bir şey yok, o da yaşam, yaşam hakkı varmış.
Öyle.
Hemen sen Hacı abi bir yandan bak şeyi buraya getir. Kovayı şeyi Oo üç dört tane var.
Hey maşallah. Geliyor be.
üç dört tane var.
Geliyor geliyor. Hadi bakalım. Çek. üç tane geldi abi.
Evet Fatih Hocam işte işte bu işler.
Helalim var be. Biz bu bidonu doldururuz abi bugün.
Evet. Şimdi bu vakitte başladıysa bidonu doldururuz.
Hadi bakalım.
Aleykümselam. Yunuslar bastı.
Geldi Yunuslar. Ha üç tane var bak. üç tane Yunus geldi.
Ayvayı yedik yani. Balık işi zor.
Abi bak nasıl çıkarıyor. Bak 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 nasıl kafa yapıyor bak. Abi onlar da arıyor nasibini. Yapacak bir şey yok.
Balık işi çok zorlaştı.
Var var. Gel.
Of of derya sonucu bunlar. Fatih boylanmayacak. Bunlar bize aynı yapıyor. Sana iki tane balık çıkaracağım birader işte bak. Çünkü benim elimde şu an beş kilo var zaten. <clears throat> Ya elin alışkanlığı iyi ki alışık değil ki. Geliyor. Helal. Helal helal helal. Ver. Helal. Bak. Kırdın şurada.
Geldi. Hadi bakalım. Bismillah.
Abi şey, sen diğerinde acele ediyorsun büyük ihtimalle de ondan kaynaklanıyor. Dedim ya bak birazcık daha hafif yaptım da oldu hemen bak.
Sen ben devam edelim.
Şey yapalım. Zaten sen genelde şey yaparsın. Yan yana attıklarında o attığı zaman ben çekiyordu. Ben attığım zaman o çekiyordu.
Evet. Emin Hoca, kovayı doldurduk.
Evet. Bugünkü avımızda yaptık.
Görüyorsunuz.
Mahcup düşmedik.
Evet.
Dur bir dakika.
Evet. Yaklaşık iki kilo kadar e, istavrit yakaladık. E, çok güzel bir gün geçirdik. Doğa yürüyüşümüzü yaptık. Kirazlı Manastırı'na gittik. E, ondan sonra balık yakaladık. Güzel bir gün geçirdik gerçekten. Ee, Emin Hocam, bir dahaki maceralarda görüşmek üzere.
Evet. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.